Selamünaleyküm. Evet. Dolpin 007 XP-007 Pandora makinesi. Kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Engin ustamızın yeni oyuncağı olacak bu da. Evet, garanti kartı. Abi hastaymış şimdi. Kollemesine bak. Denize düşse su görmedik bakın. Böyle saralamışlar.
Evet, çok sağlam makine.
Evet, şu kole denize düşse şu yüzüp karaya çıkacak.
Evet.
Bizimkiler olsa makinenin yer tarafı yamuk gelir. Evet. Hepsini açtık. Dur şimdi abi. Abi video çekiyoruz, kusura bakma. Onun için bakamıyoruz müşteriye. Oo. Evet, küçük oyuncak. Ben tatlıymış ama.
Aa,
Aa, değil mi?
Tam oyuncak.
Süper.
onu bana ver.
Ha?
Onu bana ver.
Tamam. Sende daha büyüğü var ya bak zaten.
Ha.
Arkadaşlar benim oğlan <laughs> onu bana ver diyor. Oyuncak gibi gördü. Ama harika bir görüntüsü var şu anda. Bir yer keskin, şunu keselim. Hoppa. Abi bunun pili takılı mı gönderdiler acaba? Usta bunu şöyle ne alalım? Tabelayı verin bakalım ya.
Tabureyi ver bakayım bir.
Ya da kutusunun üstüne şurada koyalım.
Onda çökebilir. Tabureyi ver babana.
Evet, kutu çökebilir. Yeter oğlum bakayım bir. Şöyle önüme bir koyalım. Heh, evet. Tabelanın üstünde çalışacak. Makine bu arkadaşlar. Şimdi kolları olması lazım. Şöyle.
Evet, şu kol takılı zaten. Bu kol buraya takılması lazım.
Aynen, onu çıkartıyoruz abi.
Onu çıkaracağız. Buna bir anahtar lazım. Anahtar koymuşlar içine.
Yok, içinden çıkmıyor. Videolarına bakmıştım, içinden çıkmıyor.
Onun da anahtarı çekmişler, koymuşlar içine bir de. Evet, içinde uç daha var. 2,5 milim. Kaç milimmiş? Takipçi. Makineyi ters etmişler, lambalar etmişler. 1,5 milim. Ağzında takılı var mı? Ağzında takılı yok. 2 milim ucu olması lazım. 2 milim ucu koymuyor mu bunlar? 1,5 koymuşlar, 2,5 koymuşlar. Açık olan neymiş? Yok. Arkadaşlar, makineyi aldığınızda 2 milim sipariş verin yanında. 2 milim kutuya koymuyorlar. Kablosu, adaptörü. Evet. Direkt çalışıyor çünkü şarjlı. Şarjının az olduğunu gösteriyor. 16-17 anahtarla burayı söküyoruz. Buradaki vidayı. Kolumuzu yerine takıyoruz. Evet. Evet. Kilitli herhalde.
Abi herhalde şu yan tarafında, sol tarafında bir kol var ya. Onu kaldırıyorsun. Hayır, bir tane eğri, ha, onu kaldırıyorsun.
Ne?
Aynen. Öyle değil mi? Şeyden <clears throat> kitleme olabilir mi? Koldan. Evet. Ha, koldan kitleme doğru.
He, bunu çok sıkarsa gitmiyor. Doğru.
Ha, aynen.
Evet.
O diğeri de şey, mengen oynamasın diye, çarpmasın diye. Araçlarda taşındığı için.
He, şeyde.
Hı hı, mengen hareket etmesin diye.
Sağa sola hareket etmesin diye burada bir kol koymuşlar. Bu böyle duracak o zaman. Çalışkan. Şimdi uç takalım. Bir buçuğu takalım ha.
Bir buçuğu takalım.
İki buçuğu takalım.
2,5 kalın olur.
Evet, öbürkü de böyle çıkmıştı. Bir tarafı 1,5, bir tarafı 2,5'luk. Ben ona da 2 milim almıştım.
Hmm.
Bu da aynı çıkıyor. Dediğim gibi buna 2 milim takarsak usta 2 milim daha güzel oluyor. İstiyorsan ben de 2 milim takalım. Sen sonra sipariş verirsin.
Takalım. Aynen. Olur.
Şimdi bu 1,5 çok çabuk kırılıyor.
Kırılır.
2,5 da kalın gidiyor.
Aynen.
2'nin takipçisi, 2'ye takipçi lazım.
Takipçi de mi yok?
Evet.
He.
2'nin takipçisi de yok.
İki takipçi.
2 milim bir takipçi, bir de uç alacaksın sen buna.
Hmm.
Çünkü bende şey yok. 2 milim takipçi yok.
Takipçi yok.
Bir tane kendi makinemde var.
Anladım.
Takılı. 2 milim uç 0 yedekte var da iki tane.
Hmm. Hmm.
Şey bu. Bak. Bunun içinde de böyle çıktıydı. Onu ben o zaman takmadım.
Hı hı.
Taktım daha doğrusu da 1,5 milimde ucu çabuk kırdık. Ondan sonra 2 milim kaç senedir kullanıyorum.
Evet. Aklıma gelmedi. 2 milim vardı bende. Takipçi.
Takipçi. Takipçiye uç var mı? Kendin ayarlasın ya. Gel bak, çok basit olduğunu göreceğim. Bunlar şuna yedek uç bile koymuşlar şu vidalara.
Ha, Alyan'ın şeyleri.
Şey değil. Ora bozulursa falan diye yedek vida koymuşlar içine.
Hmm.
Ya ötekinin biraz küçülmüş işte.
Evet.
Çok bir şey değil. Benim merak ettiğim turu anahtar çekmesi. Evet. Bununla çevriliyor rahatça. Bunun alyanı küçük alyan. Şuradan 1,5 milim tarafı aşağı gelecek şekilde takıyoruz abi. Sıkıyoruz ondan sonra.
Güzel sıktık.
Bunun videolarını izledim. Mengeneyi ters çevirebiliyorsun. Mengene komple kızaktan çıkıyor. Tam tersi takılabiliyor.
Ya işte abi xhorse yapıyor bu işi ya.
Evet, güzel makine.
Bunun mengenesi öbüründen farklı yalnız şey değil, dört tarafı değil, tek tarafı. Sadece pandorafı düşünmüşler bunu.
Yale de yapılıyor bunlar.
Ford çivi bile çekiyorlar ya.
Aha.
Kapatayım ben.
O.
Hı. Arkadaşlar buradan da şu ışıklardan otomatik kendi görüyor. Şu ayarı yapıyorsunuz. İkisinin de yanması gerekiyor. Eşit bir şekilde ucun takıldığına emin olmak için. Biz bu ucu tam sıktık mı emin olalım onu da. Wow. Güzel bu. Evet. Bismillah diyelim, bir tane anahtar çekelim bakalım. Düşük şarjla nasıl anahtar çekecek? Onu merak ediyorum. Bayılacak mı, bayılmayacak mı?
Hmm.
Oo, sese bak. Oo.
Bu da çift kademe.
Wow. Sesin tatlılığına bak.
Şarj dayanmayacak.
Ben bir yerde hata ediyorum. Makine yanaştıramadım. Anahtar. Evet. Şimdi olacak. Kesin. Abi. Ben de uç niye dönmüyor diyorum ya.
Uç terste değil mi?
Evet.
Ya.
Bu dönüyor.
Hı hı. Dedim ya. Solda diye.
Aşağı ayarlayacağız o zaman şöyle. Olur mu canım? Sağa dönmesi lazım ya.
Aa. Ben bunun solda mı dönen şeyi?
Hı hı. Onu demiştim ya ben sana.
Rezil olduk.
<laughs> Kapatıyor.
He. Rezil olduk arkadaşlar. Harbiden rezil olduk. Şimdi bunun şeyi dönen kesici uç soldaymış. Biz tam tersini bağlamıştık. Düz mantık. İşte Türk mantığı bir şeyi bakmadan düz mantık gider ya. Ona dikkat edeceğiz. Kesici sol tarafta.
Takipçi sağda.
Takipçi, evet, takipçi sağda.
Ama senin şu diğer makinende ona göre şey yaptık. Bu da aynı makine. Sadece abisi büyüğü.
Evet.
Neyse, bu da bir tecrübe.
Şimdi tekrar ayarlayalım. Önce şey değil, o kötü. Önce bizim takipçinin değmesi lazım. Evet. Şimdi sıfırladık. Buraya müşteri anahtarını takıyoruz.
Evet.
Bunu tasarlayan acaba solak mıydı? Hiç salakların kullanacağını düşünmedi mi? Benim gibi salak.
Aslında şeyden abi herhalde. Bak motor tam onun üstünde kalıyor ya.
Ufacık motor takmış abi şuraya.
Tasarımdan işte tasarımdan dolayı olabilir.
Oo. Ses CNC gibi usta.
Evet. Biraz da şarjı az. O yüzden de olabilir mi?
CNC'de şarjlı ya. Ses aynı. Belki de motor aynı motor.
Olabilir.
Bak böyle sabitliyorum. Ondan sonra bununla sol taraftan gel git yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Bunu uçmaya bile gerek yok. Oo, makineyi sevdim ben usta.
Hı hı.
Bundan ben de alıyorum hemen.
Tamam. Sipariş verelim.
Allah araba taşımaya birebir.
Tabii.
Motorun önüne koy. Abi nerede filan yerde kaldı.
Aynen.
Tamam geliyorum abi, orada git işi yap gel.
Tabii tabii.
Seyyar. Ha. Hoppa.
Ha, işte yine alıştık bak.
Aynen, aynen, aynen.
Yine aynı hata yapıyoruz. Yine sağdaki değişim ya. <laughs>
<laughs> Ben söylemeyecektim ama.
Evet. Söyle abi söyle. Bütün bildiklerimizi unutturan bir makine oldu.
Evet,
Adam sola kesici koymuş. Ama basit yani, öyle şey değil. Kullanımda bir zorluk çekmiyorsun.
evet,
Öyle bak pil bitik aldıysan öyle bayılmıyorsun, çekiyor.
evet. Yani ışık yanıp sönüyor, son şeyinde kalmış.
O da güzel. Ne?
Nasıl, senin makine kadar var mı?
Ne?
Yani kullanımı
Benim makinem güzel.
güzel.
Niye güzel? Sesi tatlı bir ses. Öteki ooo diye koca şey gibi.
Hmm.
Bir iş makinesi gibi çalışıyor bizimki.
Evet. Bu şarjı biraz full olsaydı bu uçakların şeyine benzetiyorlar sesini.
Evet.
Bu Boeing işte bilmem kaç uçağın şeye bir yabancı adamın <clears throat> videosunu izlemiştim.
İkinci soru var daha.
Evet, aynen.
Bunun bataryası olmasa bile çalışıyor usta. Elektrikli düz.
Batarya sabitmiş bunlarda.
O da güzel. Yani olmasa bile, ölse bile hani batarya parası falan diyorlar ya.
Hı hı.
Şimdi yaptığım o tur anahtarını bir deneyelim. Nasıl iş çıkacak bakalım. Tamam. Açtı anahtar bu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sonuç başarılı.
Hemen ben şöyle geçeyim.
Sıfır hata. Ki ben bu makineyi ilk defa kullandım. Elim alışkın değil makineye daha. Bir de alıştığın zaman biraz daha şey olur. Daha samimi iş yaparsın ki ilk çekişte neredeyse CNC makine gibi sıfır hata.